Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Şimdi size topta ne aldım bakın abi, Volibear aldım. Çok değişik. İlk böyle bir blue deneyeceğim. Ee, bakalım nasıl olacak. Karşımızda Sion var abi. Kapışırız ya. Tank olacak ya. Güzel kapışırız. Hmm. Ben niye şey tankladım chat okurken ya? Benim canım niye azaldı lan? Yalan ya. Kimse sövmüyor. Ne oluyor lan anlamadım. Niye gelmez bir şey muhabbet döndü? Aa, farm da kaçtı. Ne kavga ediyor millet, kafayı yiyeceğim ya. Niye kavga ediyor insanlar abi? Abi ya. Şunlar mı lan? Rahat ol lan. Ne oldu? Ha, yerin kafana. Rahat tutabilecek miyim herif lan? Allah Allah. Daha bir yaklaşamadık. Öldük. Evet güzel. Gel lan buraya. Keser miyim sizce? Keser mi acaba ya? Buraya gelmez mi ya bu? Yok. Gel buraya. You have busted. Güzel. Nice. Geleceği gördüm. Sesi azmıyor sesiyim. Buna like atarsanız arkadaşlar sevinirim. Bakın beğeni önemli. Hep söylüyorum. Atmıyorsunuz. Farkındayım ama atarsanız çok tatlı olur ya. Bayağı iyi olur. Sevinirim. Red'im var. Bunun flash yok. Orman döndük bunun. Alttan çıkacağım. Flash'ını alacağım. Bir tane çıkardık aslında ya. Gel var mı? Hiçbir şey ettik. Hiçbir şey ettik. Canı gitmedi herifin. Biraz farm yapmış galiba. Ha? Farm yapmış gibi ya. Oğlum bu ne level? Ne kadar geri kalmışız adama göre. İyi kaçırıyor. Güzel. Güzel güzel güzel.
Ah be, iyi otursa iyiydi. Kestim. Bence. Ne kestim? Tamam, burada öleceğiz galiba biz değil mi? Yani. Burada öleceğiz. Neyse, flash'ını aldık. T P'sini alacağız. Bizim flash biraz kötü oldu ama okey ya. Flash'ı düzgün atsak, harcamasak iyi olurmuş. Da okeyiz. Bu da gerek var mı ya? Almayacağım. Yok, hiç para harcamayayım. Lan şöyle bitirirsem keserim herife. Flash artı T P aldık. Güzel. Top olsun. Yuumi niye midde? Yuumi'ye geçmiş. Okey. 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 Yuumi takılıyor. Sion biraz biliyor işi ya. Sion yoracak bizi. İyi tank kasıyor. Bunu alsak, mahvolmuş alsak bunu var su gibi eritiriz ha. Tı yaparız ama tek yeriz. Ee, Umurkran alsak tanklaşırız. Sana bin beş yüz canı var. Hareketler o. Helal kankam benim be. Süpersin. Şu tatlısın, süpersin. Ya bakalım buraya. <laughs> Ya oğlum bu ne ya? Aa ne oğlum? Öldük galiba. Ah öldüm. Ah be ulan. Ulti biraz erken attık değil mi? Çok acele işe şeytan karıştı derler ya. Harbi acele işe karışır. Neyse Bey bana atıyor. Güzel güzel, sıkıntı değil. De pot alsak iyiymiş be. Tutardı biraz. Neden beş yüz yetmiş yemesek iyiydi. Çok safe ya çocuk. Çok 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 safe. Ben de çok agresifim. Ortaya bulmamız lazım bizim. Ben ürünü değiştirdim ya bu o ayrı şey okey. Yani Nashor mahvolmuş alsak bunu biz tekleriz ama çok şey oluruz. Sonra tanklaşırız. Bir değişik build yapacağım ya. A P build gitsem mi tank mı dönsem oradan? İlah Syndra iyi olur ya bence. Vadi Yaran da İlah Syndra ikisi de çok iyi ama bilemedim yani. Ne yapsam? İkisi de O P. Vadi Yaran alsak mesela ne olur? Hasar artar. Ama Sion tank olduğu için Sion'a vuramayız galiba. Nasıl level hareketler, Allah aşkına hareketlere bak ya. Abi bunu kes ya. Bunu kes. Onu da keserse worth ya.
Kestin ya bunu. Hadi oğlum. Aa, kesti ama. Okey, çıkar ya. Bot alabilir miyim? Güzel, bot alalım mı ya? Çar yürümüyor. Koşamıyoruz. Tamam, güzel. No, niye küfür ediyor beni herkes ya? Ah, topa Diana geldi. De E'yi tutsak double atıyorduk. İşte kötü oldu. Bak mesela E'yi saklamak lazım. E'nin bariyeri kaç şu anda? Oh, ne diyor? elli altı azalmayacağın yüzde on dört. Ne kadar tank o kadar bariyer. Güzel. Sion nerede acaba? Beni mütelesek mi ya? Ne diyorsunuz? Dayılarım ben bunu. <laughs> Çok güzel. Güzel güzel güzel. Şu kuleyi alırız. Kuleye düşürüz. Güzel. Diana çok geri düştü ya oyundan bence. Pek Diana bir şey yapacağını zannetmiyorum ben. Bu çarın güzelliğini biliyor musun arkadaşlar? Kuleyi hızlı açıyor. Bak saldırısını görüyor musunuz? bir on altı. Master'in bir sıfır bir. İkisinde de aynı saldırı hızı eşyası var. Bende ki daha fazla. Tipim de var. Güzel. İkinciye vurduracağım bu arada. Ulan. Adam B M yapıyorum da çıkalım. Çıkalım, canı iki bin herifin. Oğlum çok canı var ya Sion'un. Nereden gördü orayı mesela bu? Nereden gördü acaba? T P atamıyorum, süresi dolmamış. Anca atıyoruz T P'yi. Kesecek lan. Ama manyak lan bu çar. Çattan aldı. Var mı manyak çar ya. Bir alırım belki.
Kuleyi almak istiyorum ya. Kuleyi alırsak iyi olur. Hadi oğlum. Hadi oğlum. T P atacak mı? Ulti bastı galiba. Dolu. Aha tilt oldu. Bak bak tilt oldu. Aha. Ne diyor o? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel gel gel. Gel küçük erkek gel. Yetişemedi değil mi? Güzel yetişemedi. Ya abi Volibear'da birebir kapışamazsınız. iki ikiye bir de kapışamazsınız bence bir yerden sonra. İnanılmaz bozuk ya. Pıt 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 yapıp delip geçiyorum adamı. Fark ettiniz mi ama adam ormanda çok rahat dönebiliyormuş şampiyon bu. Ha canı da gitmiyor. Baksanıza atlaması ara. <laughs> doksan altı bir vuruyor. Alsam mı ya mahvolmuş? Alayım ya. An tank ama ana eşya almak lazım şu an ya. Vadiyanı alsam mı? Alayım değil mi? Alıyorum ya aman alıyorum. Saldırı zamanlayacağım. Böyle çok fazla saldırı yapacağım. Oto atakta keseyim herkesi. Vadiyanı gerçek satarsın. Öyle bunu kesemiyorum ya. E tuttursa bir kere keser. Bir bir E tekler. Direkt yok eder abi. Volibear be. Dellik topacı. İki kule aldık. Ana eşya evet, ikinciye gidiyorum. Bu daha birinci de armor bot almış ama ben A P vuruyorum. Yanlış bir seçim bence. Yani oto engeller ama mesela altı yüz altmış beş vurmuşuz. İyi yine güzel vurmuş. Sion oraya yürüyor. Oo, Master fena öldü. Çocuğu araya alır acı. Araya alır. Selamünaleyküm yaptılar çocuğu. Niye bot kazanıyor ya? Brown Main bayağı iyi lan bu arada. Güzel yapmış çocuklar. Yuumi biraz güçsüz ya. Yuumi'nin yanına bilmiyorum. Katie de Ezreal olsa ölmez. Ya da başka bir şey. Sion T P'si o. Bir şey yapmaz. Niye kule öldü gidip lan? Garip. Keserlerdi bence Sion'u. Tamam Kate anladık kanka şahanesin. Ee, bot da vermiyor ki herif. Ne yapacağız?
Yani God da vermiyor ki. Şekil yapıyor bana orada. Şekil yapıyor. Ne şekil yapıyor anlamış değilim. Of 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 of. Lethal tempo neymiş ya? Hah, al sana şov. <laughs> Eee ne yapacaksın? <laughs> Flash atıyor. Yine spell alıyoruz ya, hayırlısı bakalım. Güzel flash. <clears throat> Herifler botu kesiyor bizim. Okey güzel ama yani top gidiyor abi. Sion gelmek istemiyor ya bana. Şu an uzak duruyor yani, şu an gelmek istemiyor. Ama ormanın benim ormanımdan bu. Tam bitti mi bitti. Base'i koyalım ya. Bunu alalım. O ne? Ölür ki. W yani E kapağından G G arkadaşlar. E kapağından direkt kapat bilgisayarı. O kadar. <coughs> Sanki Diana red buff vermemiş gibi bana şey top G G yazıyor. Red buff ver oğlum bana sen oyun başı. Bunu alalım, base'leyelim abi. Wave'i de alayım. Wave'i de kurdu alalım hadi. Kurdu alalım. Wave gitti. Aha Diana burada hala. Buraya gidelim abi. Master bir şey soracağım. Yanlış anlama. Annen. Güzel. Gene gank atmadım bro. Amacın ne? Hey Master yanlış anlama. Niye gank atmıyorsun? Ha, o <laughs> Sion beni saldı. Sion var ya öyle bir saldı ki beni anlatamam. Adam bayağı saldı yani. Sion'un mental gitti ya. Ama bu ult fena olmadı mı sizce de? Tankız vuruyoruz. Fena ya. Bir de bitsin mi bitireyim bu ulti fena olacak. Daha da fenası. Üf ne vuruyor lan öyle? Orman var mı? Oh güzel. Bir orman bir farm şey. Kule. O ne varsa alıyorum. Bütün her şey emerseniz arkadaşlar benim gibi böyle. Çok feda olsunuz. Güzel. Bir burada aldım. Ultim var, flash'im var ya. Acaba ama.
Olmadı ya. Diana kesti bize. Neyse okey. Biraz bok gibi oynadık burayı. Düşündüğüm olmadı yani. Mamoli yazıyor, izliyor arkadan. Ama mesela bunun permaban yemesi lazım. Çocuk MOBA değil mesela. Çocuğun oynama, bunu internetten almak lazım. MOBA niye oynuyor ki? Vur oğlum. Üf, kes oğlum. Kes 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 kes. İyi güzel. İyi asist alamadık diye hepsini. Güzel güzel. Tamam bunu aldım. Bu item varken rahatız. Babam bota o adam gidiyor. Topa gitse kim sorarsa erken. Ne yapacağız bilmiyorum. Tüm Vayne Sion ölüyor. Kime gitmiş bizim Gold? Master'e şey gitmiş. Aa şey kesmiş. Güzel. Diana tehlikeli ya. Bota gitmem lazım da Vayne botta maalesef. Mid'e mi açsak? Mid'de kim var? Şeker yok. Herkes bir yerde. Üzücü. Neyse orman dönek. Hız dönüyor ya. Zevkli dönmesi. Devam şuraya. Oo, yok oldu millet. Bak bota gitseydik keşke ya. Buraya açsak mı? Ha, buraya açayım bota ineyim ya. Bizimkiler kötü çünkü. Baya kötüler. Kate ne haber bebeğim? Kate para veriyor mu ya? Kaçmaz ya, dersini aldı. Oha lan kovalar attı Master'ı. Oğlum sallan beni kuleye. Vurayım şuraya hızlıca. Öf ne vuruyorum lan? Öf. Güzel vuruyor ha. Güzel. Geç lan. Red alacak. Red'i çalalım. Red alacak. Red'i çaldım kudursun köpek. <clears throat> Bak R açmış baba. R açmış. Şurada var ya bir şeyler. Hmm, maymun. Tam maymun ya. Mahvolmuş alacağım. Çok kırılgan alacağız ama biliyorum. Mahvolmuş almak istiyorum ama buraya. Güzel.
Baron alabiliriz. Ben burayı yarayacağım ya. Bu Sion'la bir kapışalım. Sion neredesin oğlum? Sion özel build yaptım. Sion yok abi. Nasıl ama? Bir yaklaşsana biraz, alttan dalayım ya. Ha sonunda be. O neymiş ya bu? Bak. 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 Kaçtın mı şimdi yani, oldu mu? Bu mu? Ee, kuleye mi öleceksin? Kaçtın mı şimdi yani? Kovalarım ki. Aha güzel. Oldu mu şimdi kanka? Ha? Rahatladın mı? Rahatlamıştır bence. Tamam güzel. Vayne de info veriyor rakibe. Vayne harbi sorunlu ya. Çocuk ban yemesi lazım bunun. Ben raporlayayım. Geliyor ya her gün böyle iki üç tane adam geliyor fix. Salak çok yani F F gelmiş G G abi. Şu beni bir permalar sarıyor, sevinirim ya. Vallahi rahatlarım. Oyundan böyle zevk alamıyorum. Öne giriyorum böyle bir tane amip geliyor. Vıcı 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 chat yapıyor. Mentalimizi patlatıyor gidiyor abi. Lol niye böyle oldu ya? Eskiden çok iyiydi oğlum oyun. Harbi diyorum Max arkadaşlar. Yani iki bin on, iki bin on yedi, iki bin on beş, on üç, on dört mükemmeldi ya. Elo fark etmiyor yani. Adamlar bok gibi abi. Hem feed diyorlar hem sövüyorlar. Hem hem sövüyorlar yani. Bir garip. Raporlayayım da abi. Pek besleme değil de küfürden müfürden raporluyorum. Belki ban yer. Biz şöyle devam görüşürüz. Bay bay.